Arkadaşlar merhaba, Göksel Kuyruk YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sarımsak dikeceğiz. Ekim ayları sarımsak dikmenin en güzel mevsimidir. Çünkü Ekim ayında dikilen sarımsaklar Mayıs ayında bu şekilde kafalara dönüşür. Sarımsak biliyorsunuz oldukça pahalı, artık lüks sayılan sebzeler grubunda ve de çok çok yararlı. Bağışıklık sistemi için herkes bunu söylüyor. İmmün sistemi dedikleri zaten bağışıklık sistemi, bunun için bol bol sarımsak tüketin diyorlar. Bu sarımsakları diktiğimiz zaman Mayıs ayında bu şekilde kafalar elde edeceğiz. Ne zaman dikiyoruz? Ekim ayında. Bunlar bu arada taze sarımsak olarak baş verecekler ve onları da kırpıp gene taze soğan gibi yemeklerimizde kullanabiliriz. Bunun için de şöyle bir tane sopa olabilir, böyle bir dikme aparatı olabilir. İki parmak kadar bir derinlik çukur açıyoruz üstünde. Sarımsak kafaları yukarıda gelmesin. Dişleri ayırdıktan sonra şu şekilde sivri kısım olan yukarıya, çünkü oradan taze sarımsak verecek. Şuradan saçak verecek ve böyle kökler oluşturacak. Bu kısımda aşağı gelecek şekilde açmış olduğumuz deliğin içine sivri kısım dediğim gibi yukarı gelecek şekilde bıraktık. Şurada görüyoruz. Şimdi onun tepesini kapatalım. İki parmak kadar, yani şöyle diyeyim 2 santim kadar derine gömdük. Bu saçakları da şimdi bir taraftan elimde telefon var, bir taraftan da çekmeye çalışıyorum. Ayırması kolay zaten. İki elle olduğu zaman ayrılıyor. Ben şimdi ayırayım onları. Evet, bu şekilde ayırdık. Peki birbirleriyle arası ne kadar olacak? Şöyle bir başların oluşacağını göz önünde bulunduracak olursak rahat olması için aralarında yaklaşık bir 10 santim kadar olsun. Demin göstermelik olarak şöyle dikmiştim. Şöyle bir yer yapalım. Şuraya dikmiştik. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle kafalarda rahat rahat oluşsunlar. Bu şekilde bakın şuradan, şuradan, şu ortaya dikmiştim çünkü. Şöyle, şöyle kafaların rahat oluşacağı şekilde yerler açalım. Sivri kısımlar yukarıya, kök kısımlar aşağıya gelecek. Eğer toprağınız yumuşaksa bir sopa bile oluşturmanıza gerek yok.
Hemen buradaki yere geçiyorum. Önden delik yerlerimi hazırlayayım. Aynen bu şekilde sizler de büyük bir saksınız varsa ince uzun kare saksıda da olabilir. Dikdörtgen balkon saksılarınızda da olabilir. Veya bahçenizin belli bir kısmında bunu yapabilirsiniz. Saksınızın çok derin olmasına gerek yok. 15 santim kadar derinlikte bir saksı bile olsa yeterli. Yeter ki uzun olsun. Balkonunuzda son derece sağlıklı, güzel sarımsakları dikin. Kış ayları boyunca yeşil sarımsaktan, yani taze sarımsaktan yararlanın. Mayıs ayında da kafa sarımsaklarınızı çıkartın. Ne kadar çok dikerseniz o kadar çok kafa sarımsağınız olacak. Dediğim gibi çok pahalı. Aile ekonominize de katkınız olmuş olur bunları evinizde dikerseniz. Şimdiden sizlere elinize sağlık diyorum. Emekleriniz boşa çıkmasın diyorum. Ve sarımsaklarınızı da afiyetle yiyin. Bu arada kanalıma da abone olursanız gene bu şekilde bilgileri sizlerle uygulamalı olarak paylaşmaya devam edeceğim. Beni de çok mutlu olursunuz. Bir de beğeni, like atarsanız bana da destek olmuş olursunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgilerle kalın.